Soğan 30 lira, patates 25 lira, soğanın alınışı 25 lira bak. Nasıl enflasyon düşüyor? Gelsinler bir gelsinler baksınlar. Biz bunu istiyoruz. Enflasyon nasıl düşüyor bir baksınlar böyle bir.
Enflasyon düşük mü sence?
Ha. Şu anda enflasyon en tepede bak. Hala kaç gösteriyor bak.
Düşmüş gibi mi görünüyor? Şöyle buyurun. Ben satarken utanıyorum yani.
Yani bir şey olarak söylemiyorum. Yani bir pazarı görsünler, pazarı görsünler.
30 lira soğan demeye utanıyorum ben.
Ben onu istiyorum. Sizin çıksınlar yani.
Gel gel.
Ben işi olarak söylemiyorum. Çıksınlar, baksınlar yani.
Çok pahalı değil mi?
Abla aldı başını her şey gitti ya. Aldı başını her şey gitti. Ya biz,
Sizlere katılıyor. Soğan mutfağın direği. Ben 30 lira derken gerçekten utanıyorum yani.
ya biz bir şey mi yanlış anlaşacak an, anlıyorlar, şey yapıyorlar.
Poşetin kilosu 80 lira. Ben mecburen üstüne e, para kazanmam lazım. Ama 30 lira 25 alıp 30 liraya satıyorsak
Taneyle alacağız bacım.
taneyle alınacak herhalde bu, bu gidişle.
Soğana 30 lira demeye satıcı olarak utanıyorsun.
Ben utanıyorum ha.
Abla ben Bozkurt'ta nasıl söylerim annelerime, ablalarıma?
Gerçekten utanıyorum yani.
Bunların hepsi benim ablam ya. Ben nasıl derim ablalarıma ya? Yemin ediyorum ya bak 25 lira soğanın alışı 30 liraya güzel abla buyur. Ya patates kaç liraya? 25 liraya şuna bak sen abla. Daha bu iki hafta önce kaç para? İki hafta önce biz ablam burada 12'ye 10 liraya satıyordu.
İki hafta önce 10 lira mıydı?
10 lira şimdi şimdi 25 liraya şuna bak.
Evet. E, TÜİK enflasyon düştü diyor.
Milletvekilim Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ ol. Şimdiden gününüz kutlu olsun. Birsen Başkanım da size küçük birer hediye yaptırmış. Ben de onları vereyim.
Sağ olun.
Size sağ olun.
Tek dileğimiz kadınları öldürmesin.
Evet.
Vallahi çok güzel.
Evet.
O şansa kadar.
Abla portakal düştü.
Ka- Hiçbir kadın öldürülmesin, hiçbir çocuk öldürülmesin.
Hiçbir kimse de
Kadınlar gününüz de kutlu olsun. Sağ olun.
hiç kimse de yatağa girmesin. Biraz da şu pahalılıklar önemli.
Evet.
Yeter gari yeter.
Aynen.
Yeter.
Tamam. Hadi görüşürüz. Dünya Kadınlar Günü. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Birsen Başkanım size küçük bir hediye. Tamam.
Vekilim, biz de çekelim
Buyur. Tamam çekelim. Çok Ben Denizli Milletvekili Gülizar.
Ha, ben zaten benzettim.
Video.